Herkese merhaba. Sizleri ve okulumuzu çok özlediğimizi gerçekten belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz okulda, spor salonunda sizlerce yüzlerce çeşit eğlenceli oyun oynadık. Ama maalesef şu anda bir virüs nedeniyle, dünyayı etkileyen bir virüs nedeniyle evlerimizden çıkamıyoruz. Şimdi ben yardımcım Eren'le birlikte size ev ortamında oynayabileceğiniz, oynarken eğlenebileceğiniz, aile büyüklerini de işin içerisine katabileceğiniz bir takım oyunlar paylaşacağım. Bu oyunlarımızdan bir tanesi nefes kontrolü gerektiren bir oyun. Malzemelerimiz iki tane plastik bardak, bir paket bantı ve iki tane tenis topu. Malzemelerimizi koyuyorum. Şimdi yarışmacı arkadaşım Eren'e bir top veriyorum. Benim de bir topum var. İşaretle birlikte başlayarak topları masanın sonundaki bardağın içerisine sokmaya çalışacağız yani. İşaretimi bekliyorsun. Eğer girmezse toplarımızı alıyoruz. Tekrar atıyoruz. Ta ki birimizin topu bardağın içerisine girene kadar.
Ama hocam, ama bir teklif var, şöyle hesaplayabilirsin.
Bundan sonrası senin stratejine kalıyor. Hazır mısın?
Hı hı.
Hadi bakalım. 1, 2, 3. Başladık. 2 girmedi.
Ay benimki.
Benim bardağıma kabul olmuyor. Aldık, tekrar devam ediyoruz. Yine olmadı. Al bardağını. Ve yarışmanın galibi kim oldu? Ben oldum. Hepinize iyi eğlenceler diliyoruz.